Evet, Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Metin Külünk, İstanbul Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biz aslında önümüze bakıyoruz. Türkiye iki bin yirmi üçü konuşan, iki bin yetmiş biri konuşabilen bir Türkiye haline geldi. Bunu başaran AK Parti iktidarını küresel ölçekte ilgiyle, dikkatle takip eden bir dünya denge sistemi ortaya çıktı. Onun için değerli arkadaşlarım, hüsnü niyetinizi muhafaza edin. Bu kürsüden bu ülkenin liderine, bu hareketin, bu milletin bağrında büyüttüğü evladına hakaret etmeye kimsenin gücü yetmez. Yetmeyecektir de. Onun için bizim liderimiz, bu ülkenin başbakanının sevgisi ve hoşgörüsü bu kürsüden ona hakaret edenlerin kininden ve öfkesinden daha yücedir. Bunu herkes bilsin. Değerli milletvekilleri, tekrar Gezi Parkı'nı arkasındaki hakikatleri konuşmak için bu kürsüdeyiz. C H P grup önerisinin de aleyhinde söz almanın bir vazife olduğu noktasında şüphesiz inancım var. Mayıs ayında ne oldu? Şöyle bir bakın. kırk altı milyar dolarlık havaalanı ihalesi. Japonya ile yirmi iki milyar dolarlık nükleer enerji ihalesi. Üçüncü Boğaziçi Köprüsü, borsada doksan üç bin üzerine çıkan endeks, Merkez Bankası'nın rezervleri yüz otuz beş milyar dolar, gösterge faizi altmış üçten geriledi, dört altmış bire, milletin kasasında kalan para altı yüz kırk iki milyar dolar. Ardından kredi notu yükseldi, I M F'e borç sıfırlandı, birileri küresel ölçekte rahatsız oldu. Niye mi rahatsız oldu? Çünkü Türkiye kendi iradesiyle ayakta durmayı başaran, finansal ve iktisadi noktada bağımsızlığını ilan eden bir Türkiye ortaya çıkardı AK Parti iktidarıyla. Arkasından bir de baktık, masum gösterilerin arkasından bir ses yükseldi. Biz bu sesi Sevr'de iyi tanıyorduk. Sevr'de bu millete dayatılmak istenenin ne olduğunu biliyorduk. Meğer Sevr'in iki bin on üç versiyonu da varmış. Bir de baktık Başbakan yardımcımızın karşısına çıkan grup dedi ki efendim ferman buyurdular. Boğaz Köprüsü iptal. Evet, HES'ler iptal. Termik sant- nükleer santraller iptal. Kanal İstanbul iptal. Başka Ferman buyurdular efendim. Havaalanı iptal. E biz bu aklı Sevr'de zaten tanıyorduk. Biz bitti zannediyorduk. Meğer bu aklın iki bin on üç versiyonu da varmış. Bunun içeride de müttefikleri varmış meğer. Ama unuttukları bir şey var. Birinci Sevr'i Gazi Mustafa Kemal ayaklar altına almıştı. İkinci Sevr'i de bu ülkenin başbakanı lideri Recep Tayyip Erdoğan tarihin çöplüğüne fırlattı attı. Saldırının kaynağını bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz masumsunuz. Sizin bu saldırının kaynağını anlamaya aklınız da yetmez, fikriniz de yetmez. Saldırının kaynağını bir kere daha anlatayım size de, bir kere daha anlatayım size de hüsnü niyetinize inanarak belki tefekkür edersiniz. Saldırının kaynağı, saldırının kaynağını bir kez daha ifşa ediyoruz. Küresel finans oligarşisini, küresel finans oligarşisi, güneş batmayan imparatorluk hayalini bir türlü bırakmak istemeyen güçlerin istihbarat örgütleri, bir türlü bırakmayan istihbarat örgütleri içeride başlayan masumane, masumane hareketleri, Gezi hareketini küresel sermayenin, küresel finans oligarşisinin dış politika aparatı olan terör örgütlerinin, yasa dışı terör örgütlerinin eliyle bir istihbarat operasyonuna dönüştürmüştür. Siz de bu oyunun çok güzel figüranlığını yapmışsınız. Tarih boyunca yaptığınız gibi. Biz bu oyunu altmışta gördük, yetmiş birde gördük, seksende gördük, doksan yedide gördük. Bu aynı oyun defalarca tekrarlandı. Ancak bütün bu oyunu izleyen milletimiz bu kez oyunu fark etti ve tuzağa düşmeyeceğiz dedi ve bu oyundan geri durdu ve bu büyük oyunu büyük feraseti, büyük basiretiyle bozdu. Tekrar tekrar dayatılmak istenen bu sahneleri tarihin çöplüğüne bıraktı. Türk Devleti bin yetmiş bir, bin dört yüz elli üç, bin dokuz yüz yirmi üçte yaşadığı önemli tarihi bir virajı idrak etmektedir. Artık hedef muasır medeniyet değil, muasır medeniyetin seviyesini aşmaktır. Yeni, yeni bir düzen vardır artık. Yedi düvel bir araya gelse Allah'ın izniyle bu milletin yükselişinin önünde durmaya asla ve katla güçleri yetmeyecektir artık. Çünkü bu millet kararını vermiştir, bu oyunu bozmuştur. Yeni bir devlet aklı vardır. Gezi operasyonu Türkiye'ye Gezi operasyonu Türkiye'ye diz çöktürmek isteyenlerin Sevr'i bir kez daha, bir kez daha hortlatmak için ortaya koydukları, ortaya koydukları oyundan başka bir şey değildir. Değerli milletvekilleri, ekonomik dilencilikten, projelerini, projelerini düşmanlarınca üretilmekten kurtulan bir Türkiye var. Siyasette, siyasette tabi olmaktan, belirlenen olmaktan çıkan bir Türkiye var. Bakanlıklarının binasını yapabilmek için Bulgaristan'dan kireç ustası getiren Türkiye yok artık. Bugün insansız hava aracı üreten bir Türkiye var. Siz bu büyük yürüyüşün lideri Recep Tayyip Erdoğan'a bu milletin sahip çıkışını anlayabilmeniz için önce aklınızı ve yüreğinizi temizlemeniz lazım. Bu milletimiz bu kez liderinin arkasında dimdik durmasını bilmiştir. Alparslan'a, Alparslan'a, Fatih'e, Mustafa Kemal'e yapılmak istenen, yaşatılmak istene, istenene liderimizin, liderimize yapılmasına asla bu millet izin vermemiştir, vermeyecektir. Artık bu millet Gezi sürecini bakın nasıl geride bıraktı. Bir kez daha sizin eserlerinizle bu milletin eserini, eserini paylaşacağım. Bak, Cumhuriyet Halk Partisi sıraları. Bu sizin eseriniz. Bakın bu sizin eseriniz. Bakın bu sizin eseriniz. Bu sizin eseriniz. Bakın Sayın Milletvekili, bu coğrafyada, bu coğrafyada Türklerle Kürtlerin kaderi birdir. Bu kaderi siz, sizin zihniyetiniz ayırt etmek istedi. Bu kaderi ayırt etmeye sizin ulusçuluk misyonu mikrobunuz asla gücü yetmeyecektir. Bu coğrafyada Türklerin kaderiyle Kürtlerin kaderi, bu coğrafyada Türklerin kaderiyle Arapların kaderi, bu coğrafyada Türklerin kaderiyle Boşnakların, Arnavutların, Alevilerin kaderi birdir. Sizin bunu ayırt etmeye gücünüz yetmeyecektir. Bak sizin, sizin, sizin Gezi Parkınız burada. Bak sizin Gezi Parkınız burada. Bak sizin Gezi Parkınız burada. Bak daha yetmedi mi? Daha yetmedi mi? Bak şimdi, bak şimdi değerli milletvekilleri. Bir de istiyor musunuz size milletin Gezi Parkı'nı göstereyim? Peki buyurun. Bu da milletin Gezi Parkı. Buyurun.
Bu Türkiye, bak bu Türkiye'nin Anadolu'nun Gezi Parkı. Bu, bak emekçiyi görüyor musunuz? Sizin kirlettiklerinizi ve yok ettiklerinizi imar etmek için nasıl alın teri döküyor. Bir alkışlayın saygıdeğer milletvekilleri.
Sayın Külünk lütfen. Temiz bir dille konuşalım.
Bak, bak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtı. Neredesiniz? Siz kirlettiniz, siz kirlettiniz, biz temizledik. Bak, bak, bak final, final fotoğraf. İşte Türkiye bu. İşte sizin kirlettiklerinizin üzerine bizim ortaya çıkardığımız Türkiye gerçeği burada. Buyurun. Saygılarımı sunuyorum saygıdeğer milletvekilleri.
Teşekkür ediyorum.